Önce yirmi sekiz Nisan'da bu binadaydık, bu duruşma salonundaydık. Bugün yedi Haziran yine bir duruşmadan çıktık ve şunu gördük. Bizler nasıl eşitlik karşıtı bir iklimdeyiz, bunu daha iyi anladık. Bunu nasıl iyi anladık? Bunu aslında davalı ve davalı vekilinin beyanlarından anladık. Biz anayasanın yolundan gidiyoruz. Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve ülkenin yönetilmesi meselesinde görüşlerimizi söyledik. Aynı şekilde on dört Haziran'da yine buradayız. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz derken çok ciddiyiz. Bilmiyorum farkında mısınız ama biz bu mücadeleyi sürdürmekte son derece kararlıyız.
Maalesef yedi Haziran duruşmasında, yirmi sekiz Nisan duruşmasında olduğu gibi Cumhurbaşkanlığı'nın savunmalarından, yani davalı tarafın, biz davacıyız bu davada, mağdur edildik ve bu mağduriyetin giderilmesi için bu sistemin mahkemesine başvurduk, Danıştay'a geldik. Fakat bu mahkemede de, geçtiğimiz duruşmada da, bu duruşmada da e, Cumhurbaşkanlığı vekillerinin kibirli, üstenci, herkese ders anlat, ders vermeye çalışan, parmak sallayan tavrına maruz kaldık az önce. Orada duruşmada davacı vekilleri olarak, yani kadınlar olarak, barolar olarak e, ve partisi adına dava açan arkadaşlarımız olarak kendilerine bu sözleri aynen iade ettik. Biz çok sıkıldık bu kibirli üsluplardan. Muktedirlerin bu hepimize ayar verme çabalarından çok sıkıldık. Biz burada İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğimizi her seferinde söylüyoruz. Çünkü bizim hayatımız eşit bir hayat için mücadele etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla mecburuz İstanbul Sözleşmesi'ni savunacağız. Şiddetsiz bir hayat için mücadele etmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla her anımızda, her saniyemizde İstanbul Sözleşmesi'ni savunacağız. Ama aynı zamanda İstanbul Sözleşmesi bizim onurumuz. Onur mücadelesi veriyoruz burada. Onurumuzu kimseye ezdirmeyiz, kimseye ezdirmeyiz, kimseye ezdirmeyeceğiz. Her kim olurlarsa olsunlar. on dördünde buradayız. yirmi sekiz, yirmi üçünde yine buradayız. Sonuna kadar İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaya devam edeceğiz. Bu ülke bu sözleşmenin tarafı olacak. Bu ülkeyi, bu ülkenin devletini bütün dünya devletlerine örnek bir şekilde İstanbul Sözleşmesi'ni uygulayan devlet yapmak üzere and içtik, and içeceğiz.
Korkmuyoruz, susmuyoruz, itaat etmiyoruz. Sözleşme bizim, kazanacağız.
Sözleşme bizim, kazanacağız.
Bugün önemli bir duruşma geçirdik. Burada gerçekten bir savaş var. Bu savaşı sürdüreceğiz. Zannetmesinler ki sadece bugün geldik. Ama biz her zaman söylediğimiz gibi tekrar ediyoruz. Kadınlar, öldürülen kadınlar ya da şiddete maruz kalan kadınlar, tecavüz edilen kadınlar istatistiksel veri değillerdir. Acının geçilecek insanlar değillerdir. Onlar aşklarıyla, sevinçleriyle, mutluluklarıyla, tarihleriyle insandırlar. En önce insandırlar. Bu nedenle İstanbul Sözleşmesi varken dahi korunmayan ve korunmadıkları için öldürülen kadınlar için sadece burada değiliz. İstanbul Sözleşmesi sayesinde yaşamını yitirmeyen, maruz kaldığı şiddetten kurtulan yüzlerce, binlerce kadın için de buradayız. Biz sembolik de olsa bugün yirmi öldürülen kadının ailesini getirdik. Bizde onlarca kadın var. Ülkemizde yüzlerce kadın. Bu ailelerimizden iki tanesini kısaca dinlemenizi istiyoruz. İzmir'den Remziye Tüysüz bir buçuk ay önce öldürüldü. Onun erkek kardeşi Mutlu burada.
Benim kız kardeşim erkek şiddetine kurban gidenlerden sadece biri. Ama bu son olmayacağı açık ve net bir şekilde bu devletin kanunlarıyla ortada. Ben kız kardeşim, kız kardeşimi kaybetmiş olabilirim. Ama daha fazla kadının öldürülmemesi için bugün buradayım ve İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin iptali için de bizler e, katledilen kadınların aileleri bile bu mücadeleyi sürdüreceğiz.
Son olarak Diyarbakır'dan geldi Remziye Yoldaş'ın kız kardeşi Asiye.
Koruma kararına rağmen öldürülen Remziye Yoldaş için e, gelen bütün avukatlarıma, sivil toplum örgütlerine hepsine teker teker teşekkür ediyorum. E, gönül isterdi ki Remziye de bugün aramızda olsun, yaşasın. Yaşatılabilirdi, korunabilirdi ama korunamadı. E, şikayetlerine rağmen kayıtsız kalındı. Kayıtsız kalanlar da bugün hiçbir şekilde bu suçlarını kabul etmiyorlar. Fail cezasını almış olmasına rağmen e, koyur, belli merciler, merciler e, bunu hala şey yapamıyorlar, ya bir türlü kabullenemiyorlar. E, suçluluk duygusu tabii ki zor. E, bir türlü kabullendiremiyoruz ama kabullendirmek için ve hesabını sormak için burada olmaya devam edeceğiz. E, umut ediyorum ki e, Danıştay Başkanımız çok güzel bir karar verir ve hepimizi mutlu edecek bir karar verecektir. E, çünkü adaletten umudumuzu kesmiyoruz ve kesmeyeceğiz de. Tek umudumuz o, tek şeyimiz de o yani. Yaşam kaynağımız o yani.
yirmi sekiz Nisan, arkasına yedi Haziran ve on dört Haziran, daha sonra da yirmi dört Haziran'da duruşmalarımız devam edecek.
Asıl büyük duruşmanın hayatın içinde, hepimizin evinde, hepimizin iş yolunda, hepimizin çalışma alanında ya da hepimizin dolaştığı, gezdiği parklarda ve caddelerde olduğunu biliyoruz. Çünkü şiddet her yerden fışkırıyor. Şiddet sadece insanların canını almıyor, canlarını artık kendi istekleriyle intihara doğru yönelerek son vermek isteyen insanlara büyük acılar çektiriyor. Oysa biz kadınların şiddetten uzak, biz kadınların mutluluk içinde yaşamalarını arzu ediyoruz, istiyoruz. Bugün İstanbul Sözleşmesi'ni biliyorsunuz aile içi şiddete karşı da koruyan bir sözle, sözleşmedir. Hem kadına yönelik şiddete hem de aile içi şiddete. Ailelerin güya boşanmalarına neden olduğu gerekçesiyle iptal edildiği gibi haksız, hukuksuz, gerçek dışı bir yalana sarılan feshedici makamlar bugün şunu görmeliler ki evlerdeki mutluluğu da sağlamak ancak şiddetten uzak bir ev yaşamını inşa etmekle olanaklıdır. Biz mücadeleye devam edeceğiz ve şunu ifade ediyorum ki karar ne olursa olsun kadınlar kazanmıştır. Kadınlar yirmi sekiz Nisan günü kazanmıştır. yedi Haziran günü kazanmıştır. Çünkü kadınlar birlikte olmayı, dayanışmayı, direnmeyi ve tarihe kendi adlarını kanları pahasına da olsa, acılar pahasına da olsa gelecek kuşaklar, yeni kızlarımız, yeni kadınlar için fedakarlık yaptı bu kuşak denilecek bir tarihi yazma noktasında kararlı davran- davranmışlardır. Evet, İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Teşekkür ederim.
Kesinlikle İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz demeye devam edeceğiz. Çünkü haklarımızdan, hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden de vazgeçmiyoruz. İçeride, duruşmada iktidar adına, yürütme adına, yani davalı taraf adına savunma yapan daire başkanı daima bizim ülkenin iç hukukuna ilişkin savunma gerçekleştirmek yerine, iç hukuka aykırılık konusunu cevaplamak yerine konseyin hukukunu öne çıkararak konseyin, konseyin hukukuna uygun karar aldığını söyledi. Konseyin hukukuna itirazımız yok ama iç hukuka aykırılık konusunda hiçbir açıklama getiremeyişi son derece önemli. İşlerine geldiği zaman yerli ve milli derler, İşlerine gelmediğinde Avrupa Konseyi'nin hukukuna uygun bir karar verdiklerini iddia ederler. Böyle bir tablo karşısında kadın erkek eşit değildir diyenlerin İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkması şaşırtıcı değil ama biz bunu kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Yargı kararı ne olursa olsun biz mücadeleye devam edeceğiz. Haklıyız çünkü gücümüzü haklılığımızdan ve dayanışmamızdan alıyoruz.